Eğitmens kanalına hoş geldiniz. Videolarımızı beğenip kanala abone olarak daha fazla haberden haberdar olabilirsiniz. Bugünkü haberimizde İçişlerinden 65 yaş ve üzeri için yeni genelge yayınlandı. İçişleri Bakanı salgın nedeniyle sokağa çıkmaları kısıtlanan 65 yaş ve üzerindeki vatandaşlara Bilim Kurulu'nun da önerisi ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatları doğrultusunda 21 Mayıs Perşembe günü saat 9, sabah 9'dan itibaren en az bir ay boyunca dönmemek şartıyla tek yönlü olarak istedikleri yerleşim yerlerine gidiş izni verdi. İçişleri Bakanlığı'nca 81 il valiliğine 65 yaş ve üzeri vatandaşlar için seyahat izin belgesi konulu genelge gönderildi. Duayenlerden gençler ve beyin göçüyle ilgili çok çarpıcı açıklamalar. Dünya Sağlık Örgütü'nden kritik salgın açıklaması. Bir gün içinde görülen en yüksek sayı. Bakanlığın gönderdiği genelgeye göre 22 Mart tarihli genelgeyle sokağa çıkmaları kısıtlanan 65 yaş ve üzerindeki vatandaşlar 3 yıl içinde organ ve kemik iliği nakli olanlar, immün yetmezliği olanlar ile böbrek yetmezliği nedeniyle diyalize giren hastalar hariç seyahat izin belgesi almak ve gittikleri yerlerde en az 30 gün kalmak şartıyla istedikleri yerleşim yerine gidebilecek. Bu kapsamda 65 yaş ve üzeri vatandaşlara seyahatlerinde bir kişi refakat edebilecek. İçişleri Bakanlığı'ndan 81 il valiliğine gönderilen genelge şöyle. 65 yaş ve üzeri vatandaşlar seyahat izin belgesi taleplerini 21 Mayıs Perşembe günü sabah saat 9'dan itibaren elektronik ortamda E-Devlet İçişleri Bakanlığı e-Başvuru Sistemi ve Alo 199 Vefa Destek Hattı üzerinden yapabilecek. Başvuru sırasında başvuranın ve beraberindekilerin herhangi bir hastalığının evde izolasyon sorgusunun yanı sıra belirtilen hastalıkların olup olmadığı hususu da sistem üzerinden otomatik olarak sorgulanacak. Vatandaşların bahse konu belgeye almak üzere herhangi bir sağlık kuruluşuna ya da kaymakamlık, valiliklere gitmelerine gerek bulunmayacak. Seyahat izin belgesi başvuruları otomatik olarak değerlendirilecek ve sonuçlandırılacak. İzin başvurusu kabul edilenlere SMS yolu ile bilgilendirme yapılacak olup ayrıca E-Devlet üzerinden başvuru onay belgesi çıktısı da alınabilecek. Düzenlenen seyahat izin belgesi tek yön geçerli olacak ve seyahat izin belgesi olan 65 yaş ve üzeri vatandaşların en az 30 gün boyunca gittikleri yerleşim yerlerinde kalmaları esas olacaktır. 65 yaş ve üzeri vatandaşlarımıza seyahatlerinde refakat eden kişiler 72 saat içinde geri dönebileceklerdir. İzin belgesi kabul edilen 65 yaş ve üzeri vatandaşların bilgileri otomatik olarak gidecekleri il valilikleriyle kayıtlı olduğu aile hekimine bildirilecek. Kayıtlı oldukları aile hekimleri tarafından gerekli takipler yapılacak. 65 yaş ve üzeri olan vatandaşlar gidecekler yerlerde 22 Mart tarihine yayınlanan genelge kapsamında sokağa çıkma kısıtlamaları devam edecektir.